Hamuru için bir tane yumurta, 1 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 çay kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı yoğurt ekleyip karıştırıyorum. Unu 1 su bardağı ile 1,5 su bardağı arası kullanabiliriz. Ben 1 su bardağı ile yaptım. Oldukça yumuşak cıvık bir hamur oldu. 1 çay kaşığı kadar da karbonat ekledim. Dilerseniz eklemeyebilirsiniz. Hafifçe kabarmasını sağlıyor. Bir tahta kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Bir sürede elimle yoğurduktan sonra borcamı alıyorum. Borcamı önceden yağladım ve üzerine biraz un serptim. Elimi yağlayarak yayıyorum. Eşit bir şekilde yaydıktan sonra fırında alt üst ayarda 200 derece 10 dakika kadar çok az pişiriyorum. Hamurum fırında pişerken sosunu hazırlıyorum. Sosu için 1 yemek kaşığı salça, 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Kıvamı biraz daha akışkan olması için 2 yemek kaşığı kadar da su ekliyorum, ılık su. Daha sonra baharatlarını ekliyorum. Tuz, karabiber, pul biber, kekik ve güzelce karıştırıyorum. Fırından aldığım hamurumun üzerine güzelce eşit bir şekilde yayıyorum. Üzerinin malzemelerini küçük küçük doğradım. Dilediğiniz şekilde doğrayıp dilediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Ben yeşil biber, sucuk, salam, domates, zeytin ve kaşar peyniri kullandım. Altı ve üstü kızarıncaya kadar fırında bir 10 dakika kadar daha pişirmeye devam ediyorum. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yazmayı lütfen ihmal etmeyin. Şimdiden çok teşekkür ediyorum.
Ve üzeri kızardı, altı da güzel pişti. Servis aşamasında gösterip videomu tamamlıyorum. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Yeni videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Sayfamızı beğenmeyi ve bizleri takip etmeyi lütfen unutmayın. Yeni tariflerimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.